ਕਾਰਨੀ ਮੈਨਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਾਨਾ ਹੈ ਹੈ ਮੈਂ ਸੁਭਾਏ ਹਿੰਦੂ ਮਸਕੀਨਾਂ ਨਾਲ ਮਾਰਨ ਮਾਰੀ ਜਿਹਨੀਆਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਤੇ ਨਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜੀ ਮੈਂ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਆਨੇ ਆ ਬਸ ਕਿਨਾ ਬੁਲਾਅ ਅਸ਼ਕਸ਼ ਕੀ ਲਣਗੇ ਮਤਲਬ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਸ ਕਿਨਾ ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਲੈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਡ ਪਾੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਮਝ ਹੁੰਦਾ ਏ ਕਿ ਅੱਥਰ ਨੂੰ ਨੁਕਦੇ ਬਾਜੇਗਾ Herkese selamun aleyküm ve herkese merhaba. Bugünkü videoda hoş geldiniz size. Bu arada çocuklar geldik. Neslihan da er, orada gitti. Yemek almaya. Ondan sonra yemek de aldım. Yani burada. Yemek ne yaptık. Ne aldım? ne ne aldım? Aleyküm selam. yemekli yani, bir şey almadım ben. Ne aldın? Baktım bir sürü sebzeye. Dedim ki biz zaten hiçbirini yiyemiyoruz yani. Sevmiyoruz hmm. o kadar. Ee, şey var ya. Black Master. Hı. Hmm. Onu yapayım diye. O ee, mercimek. Limon aldım. Limon aldım. Ondan sonra bir de şey aldım. Ne diyorlar ona? Sivri biber falan. O kadar. Rabiye'ye gidip plan yapacağım. Rabiye'ye gidip misafirleri var. Yani. Ee, Onun et aldık, ondan sonra domates, soğan, zencefil, sarımsak, yoğurt, böyle bir sürü şey aldık. Hmm. Öyle. Misafirlerimiz nereye gitti? Ee, bu arada böyle bir şey var. Benim adım Rana Ali. Eşim Neslihan. Yeni tembihlerde söylüyoruz. Biz Pakistan'da şu anda yaşıyoruz. Ondan sonra böyle bir düşünüyoruz. Yani Türkiye gitmek için. Onda da bir ilgili varsa söylesene. İnşallah. Hüseyin de şu anda pencereye aldı, pilav temizledi. Hmm. Biraz yapacak herhalde. Yani. O yüzden değil. Öyle yani, dün bu arada ben bayağı bir rahatsızdım. Şey yapamadım, bir de çekemedim. Midem ağrıyordu benim sabah 5'ten e, akşam 12'ye kadar, değil mi? Gece yarısı 12'ye, 1'e kadar midem ağrıyordu. Bilmiyorum neden geçmedim. İlaç falan içmiştim. Rana ilaç da aldı bana ilk sıra. Önceden ilaçlarım da vardı. Ben aslında o gün misafirlerimiz geldiğinde şey yedim, mercimek köftesi getirmişti onlar. Hangi? Mercimek köftesi yemiştim. O yüzden alışık olmadım için. Bir köfte. Bir köfte değil, mercimek köftesi. Galiba o yüzden midem rahatsızlandı. Hangi? Ya, su mu geldi? <laughs> Tamam Sayın Hanım'ı Sonra yeniden sizinle buluşuruz. Evet şu anda Muhammed Emre bir şeyler istiyor. İstiyor ki dışarıya çıkalım. O yüzden Muhammed Emre'yi de alıp dışarıya Bir dakika Muhammed Emre. Bak bak nasıl koşuyor. Bak. Terlik falan hiçbir şey giymeden delirmiş bir halde. Muhammed Emre. Acı mama paşacık. Bu arada bütün çocuklar burada dışarıda oynuyorlar şu anda. E, Froze sen ne yapıyorsun? Onları giyme düşersin bak. Ben de yokum. Arıç Fatma. Sen bütün ayakkabıları açmışsın orada. Aferin kızım. Aferin zaten var ya. Hani Her yerini batırmak için en büyük çabayı gösteriyorsun. Aferin gerçekten. Bakın burada arpa da var. Rav çocuğu falan. Büyükler nerede acaba? Büyüklere söylesem bir iki dakika gezdirirler Muhammed Öyle hava da güzel bugün. Dün akşam bir şey oldu size onu anlatayım. Bir dakika. Anlatmadan önce bir mutfağı göstereyim. Ekmek yapacaktım şimdi. Mercimek yemeği yapıyorum en klasiğinden. Ulaşıklarım birazcık var. Ondan sonra bunları toparlayacağım. Dağınıklık var ama temizliğimi falan yapmıştım. Dağınıklığı hallederim artık buralarını falan düzenleyeceğim. Durun bir anlatayım size. Dün akşam başımıza neler geldi. Evet dün akşam başımıza neler geldi onları anlatmak istiyorum size. Ee, dün akşam biliyorsunuz bizim cam pervanemiz var. Onu çalıştırıyoruz batarya ile beraber. <laughs> Bu biraz gevşemiş tamam mı? Rana'ya dedim ki Rana bunu birazcık sık gitmeden önce. Çünkü hani geceleri çok ses çıkarıyor. Çocuklar uyanıyor rahatsız oluyorlar. Neyse canım o şimdi şey yaptı. E, onu iyice bir sıktı falan. Ondan sonra bir çalıştırdık. Bir dakika kadar iyi çalıştım Bir dakikadan sonra öyle bir ses, öyle bir patlama gibi Allah korusun. Ee, i̇çindeki pervanesi çalışırken kırıldı ve ben şahsen çok korktum. Hatta kalkamadım bile bir an. Krala hemen geldi, e, fişi çekti, kapattı. Yani bayağı bir korktum. Başımıza bu olay geldi. Ee, onu tamir edelim derken daha da yanlış yaptık ve pervanemizin bütün hepsi içerisinde kırıldı. O yüzden şimdi Rana da e, misafirlerle beraber birazcık dışarıya gitti. İşe gitmeden önce dedi pervaneyi alayım takayım. Çünkü geceleri çok ihtiyaç oluyor biliyorsunuz. Biz dün gece onsuz uyuyamadık inanın bana. Yani hava çok sıcak ki. <laughs> Açamıyoruz Firoze tozla oynamış. Abiha geldi şikayet etti bana. Zaten çocuklar biliyorsun her zaman böyle şikayet halindeler. Ha sen de mi? Sen de kimse bakacak yok ki dışarıda benim bir sürü işim var. Benim işim yok mu bir sürü? Öyle yani e, Allah'a şükürler olsun başka bir sıkıntı olmadı. Elektrik patlaması falan filan hiçbir problem olmadı ama çok korktum gerçekten de bir anda olduğu için. Bunu da sizlerle paylaşmış oldum. Rabbim bu gibi kötülüklerden, kazalardan, belalardan bizleri korusun inşallah hepimizin. Evet. Neslihan ekmek yapmaya başladım. Şimdi böyle bir şey oldu. Benim misafirler geldim. Ee, yani kuzen de çocuk geldim. Ondan sonra Çin, bu... şey mercimek köftesi tattıracağız onlara bakalım tepkileri ne olacak. Akbar abi tatlı sevmedi diyor ki bunu kızartıp yiyemezmiş. <laughs> Öyle diyor. Evet. Yani şu anda. Arinç Fatma yiyorum. Arinç Fatma severek yiyorum. Şimdi ਉਸਨੂੰ ਦਾ ਯਾਨੀ ਬੋਲੇ ਆਪ ਨਿੰਬੂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਕੇ ਫਿਰ ਖਾਈਂਦੇ ਨੀਚੀ ਕੋ ਇਹਨੂੰ ਕੋਫਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਰਜ ਮੇ ਕੋਫਤੇ ਹੂੰ ਅੰਦਰ ਸੇ ਤੇਰੀ ਖੁਦ ਹੋ ਗਈ ਨਸਰ ਕਿਆ ਹੋ ਜਾਏ ਏਵਨ ਚਲ ਗਏ ਖਾਵੇ ਦੀਰਮ ਗੁਜ਼ਾਰ

Başka çocuklarda da geldim. Onlar dışarıda oynuyorlar. Burada kurumda geldim. Kurumda kardeş gitti biliyorsunuz. Yani uz, uzgun uzgun oturuyorum şu anda burada. Çocuklar şu anda burada oynuyorlar. Evet şu anda bunlar bilmiyorum ne diyorlar. Aramızda tartışma çıktı. Tartışma çıktı. Neslihan diyorum siz aşağıda yemek yiyeceğiz. ਐ ਰਾਬੀਆ ਯੰਗੇ ਦੀ ਰੋਮ ਉਪਰ ਦੀ ਯਮਕ ਖਾਏਗੇ ਬੋਲੇ ਬੀ ਸ਼ੀ ਹੋ ਗੁ ਬਨਰ ਦੀ ਰੋਮ ਬਨਰ ਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਫ ਸੂ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਣਾ ਆ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕਿ ਚਰਕ ਨਾਲ ਪਕਵਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੁਲਾਣਾ ਆ ਪਹਿਲੇ ਦਾਲ ਬਣਾਉਣੇ ਪਿਛੇ ਮੈਂ ਕਿ ਦਾਲ ਬਣੀ ਚੁੱਕੀ ਜਾਵਾਂਗੀ ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਬੁਲਾਏ ਫਿਰ ਪਿਆਰ ਆਣ ਨੂੰ ਪਕਵਰ ਬਣਾਇਆ ਰਜਾ ਬਣਾਇਆ ਜੀ ਦਾਲ ਬਣਾਇਆ ਇਹ ਨਾਨਾ ਗਵਿਆ ਆਜੂ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਆਂਦਾ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਸਾਨੂੰ ਹਾਂ ਜਦ ਆ ਕਾਰ ਨਹੀਂ ਮੈਨਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਾਨਾ ਹੈ ਹੈ ਮੈਂ ਸੁਪੈਂਗਿੰਦੇ ਬਸ ਕਿਨਾਂ ਨਾਲ ਮਾਰੀ ਮੈਂ ਬਸ ਕਿਨਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਤੈਨਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜੀ ਲੈ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਆਨੇ ਆ ਬਸ ਕਿਨਾਂ ਬਲੈਂਡ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੀ ਲੰਗੇ ਮਤਲਬ ਇਸ ਕਿਨਾਂ ਕਿਨਾਂ ਕਰੂੰਦਾ ਸੇ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ ਬੰਦ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਲੈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਡ ਬਾੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਮਝ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਇਹ ਕੱਖ ਨੂੰ ਉੱਤੇ ਬਾਜ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਅਸ਼ਰ ਬਖਾਇਆ ਕਿ ਮਾਰੀ ਤਾਂ ਆਉਗੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਹੁਣ

Kullanmalı değil hâlen. Kullanmalı değil mi? Çok güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor. Vallahi acıktım şimdi görünce. Hı -hı. Aşağıda yemek yiyeceğiz çünkü oda birazcık küçük olduğu için. O yüzden aşağıya oturacağım. Tamam. Evet şimdi yemek yemeye başladı. Yani şu anda tabaklarda koyacağız burada. Sonra sonra herkes burada oturuyor maşallah. Çocuklar hepsi var. Burada oturuyorlar. Neslihan burada, yenge burada. Şimdi

aile oturuyoruz bunlar. Üçüncü böyle oturuyoruz. Bir Fatma ve Abiyah. Bir yanımda bu geldi. Nihan ve yenge. Ee, bunlar biz Evet şu anda misafirlerimiz gitti. Ve abi yenge sağ olsun bulaşıkları benimle beraber yıkattırıyor. Ve buralarını bayağı bir süpürdük falan. Çok fazla yere pilav dökülmüştü. Onları kaldırdık. Şimdi buralarını da temizleyeceğiz inşallah. Ee, öyle yani. Yukarıda da bulaşıklar var. Onları yukarıda yıkayacağız. Burada sadece bardakları falan yıkadık. Yukarıda da diğer bulaşıkları yıkayacağız. Öyle. Evet şu anda fena afiyet olsun. Fena pilav yiyor. Bizler de hep beraber oturuyoruz. Osman e, Osman'la tekrardan geldi. İşlerimizi işlerimizi falan hallettik, bulaşıklarımızı da yıkadık. O yüzden bayağı bir rahatladık. Ondan sonra yemeğimizi de yedik. Bugünkü videomuzu umarım sizler de beğenmişsinizdir. Aslında aklımda davet yemeği falan yoktu. Her şey ansızın oldu. Onlar gelince onların da canı çekmiştir diye. Rabia yenge dedi ki madem kalın hep beraber yemek yiyelim ondan sonra gidersiniz. Ve beraber yemek yedik. Bugünkü videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Hepiniz. Bazen böyle şeyler oluyoruz, biz dokunuyoruz, yani, yani biz toplanıyoruz. oluyor mu? Evet, hep beraber toplanıyoruz, yemek yiyoruz, çay içiyoruz ya da üstüne alıp işler yiyoruz. Ve gerçekten de bu paylaşmak çok güzel bir şey. Hepiniz Allah emanet ediyoruz kendine çok çok iyi bakın, görüşmek üzere. <laughs> bye bye. Bye bye kör. Bye bye. Bye, bye bye. Allah love Allah. Bye bye. Love 妈妈，妈妈。